Hafta önce. Evet, bebeğinizin cinsiyetini görüyorum. Bir cinsiyet partisi yapacak mısınız yoksa cinsiyetini direkt size söyleyeyim mi? Ha, yok söyleme. Yok siz söylemeyin. Biz cinsiyet partisi yapacağız. Kızım ne diyorsun? Belki yapamayacağız. Öf anne, sürpriz olur. Sonuçta her iki şeyde de öğreneceğiz cinsiyetini yani, değil mi? Ama ben merak ederim kızım. Hadi merak etme ya, etme hadi. Evet, bebeğin cinsiyetini gördüm. O zaman ben şey yaparım. Ben cinsiyet partisinde ayarlarım cinsiyet bir şeyleri falan. Ha, tamam. Evet, siz gidebilirsiniz. Teşekkürler. Hadi gidelim hadi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte cinsiyet partisinde beraberiz. Evet, bugün kardeşimin cinsiyeti belli oluyor. Yani kardeşimizin işte. Anne babanız nerede diyeceksiniz. Anne babamız birazdan şu yürüme alanı bir şey var işte, buradan gelecek. Yani şimdi bekliyoruz. Evet, öncelikle böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Evet, böyle bir günde bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğimiz böyle bizim için özel bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için ben de size hepinize çok teşekkür ediyorum. Şık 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 şık. Ve şimdi kızlarımız Zeynep Duru'yla Yağmur Bey'i sahneye davet ediyoruz. Şık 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 şık. O zaman geri sayım başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Akşam olur. Daha doğrusu gece. Evet, havai fişeklerimizi hemen şöyle. Woo! Konfetiler patlasın.
Böyle bir günde bunu yapmazsam anı kalmazdı. Anne şu fotoğrafçı boşuna mı geldi? Hiç fotoğraf falan çekmiyor. Kızı bir dursan çekecek. Efendim ben çekeyim. Hazır olun, çekiyorum. Woo, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Evet efendim. Çektim. Evet gençler, yemeklere hazır mıyız? Artık yemek yiyelim. Açız açız. Kurt gibi açız. Ay bence de ya, çok açız, doğru bu. Hadi ben yemek yemeye gidiyorum. Kızım bir bekleseydin. Öf, bekleyemeyeceğim anne, ben yemek yiyorum. Kızı iyi ki bunların partisine gelmişim ha, içeyim şunu. İyi içelim. Evet. Kız meyve suyunu nereden almışlar? Bulamamıştım. Ben eriştireyim. En sevdiğim. Yiyelim bakalım. Ay iki dilim koymuşlar. Buraya iyi ki birisi oturmadı. Tek kaldım. İki pastayı da ben yiyorum. Anne başta istiyorum. Ben de anne. Anne o yiyecekse ben yiyeceğim. Hayır anne ben yiyeceğim. Anne ilk ben yiyeceğim diyorum sana. Öf çocuklar bir durun şurada. Aa hadi. İkiniz de yiyeceksiniz bir kere, tamam mı? Kız çok güzelmiş ha. Kim yaptı bunları? Öfkem bari sen şunlar gibi olma. Ay hakikaten geldiğimiz çok iyi oldu. Uras da hava almış olacak. Ay kızım kesin hava alıyor kesin ya. Çocuk kar yağıyor donacak yani. Hasta olacak, üşütecek. Ay anne boş ver hadi. Önce birazcık bir şeyler yiyelim, onun çaresine de bakarız. Evet. Oğlum bak yavaş ya yavaş, millete rezil etme beni. Ya anne ne yapayım, çok güzel işte. Aa, masayı kırdım. Ay parasını ödeyemem. Para ödeyemem ben. Ay tekrardan özür dilerim canım. Bizim oğlan biraz hareketli. Ay önemli değil canım ya. Canın sağ olsun. Ay tamam canım, ben gidiyorum. Para ödemeyeceğiz en iyisi. Fotoğraf çekimi zamanı. Hadi bakalım çekilelim bir tane. Çok güzel. Siz de çekin hemen. Ailecek de hemen çekiniyoruz. Çekindik. Ve son olarak hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.